Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. GTA 5'e, gerçek hayata hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Video başlamadan önce size bir şey açıklamak istiyorum. Arkadaşlar bilmeyenleriniz büyük ihtimal halen vardır ama ben Facebook'ta her gün canlı yayın yapıyorum. Buradan gelen arkadaşlar var ya, abi bir ismimi oku, abi şöyle yap, abi böyle yap diye. Orada canlı yayındayım arkadaşlar. Girin oradan direkt yazın ne yazmak istediğinizi, neler sormak istediğinizi. Her gün 3 saat canlı yayındayım. Bakın şu an herkes yorum kısmına insin. Oraya bir link koyacağım. O linke tıklasın ve oradan beni takip etsin arkadaşlar. Takip et diye yazar zaten. Oraya tıklayın, beni takip edin. Her gün saat 14.00'da başlıyorum. Yani gündüz 2'de başlıyorum. 5'e kadar yayın yapıyorum arkadaşlar. Gelin beni orada destekleyin. Orada GTA'lar oynayacağız, PUBG'ler oynayacağız. Çok güzel ama inanılmaz eğleneceğiz. Herkesi, herkesi, herkesi bekliyorum. Direkt yorum kısmında link bulacaksınız arkadaşlar. İsterseniz videomuza başlayalım o zaman. Bastın mı? Eğer takip ettiysen yorum kısmına gel. Takip ettim yaz. Ben de oradan sana bir kalp göndereyim. Başlıyoruz o zaman. Let's go! Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman başlıyoruz. Bugün mafyanın oyununu bozacağız arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir göreve gideceğiz. Hep beraber direkt gidelim ve orada bakalım neler olacak. Başlıyoruz. Beğeni butonları unutmuyorsunuz. Yapıştırın beğenileri arkadaşlar. Arabanın sesini de dinler misiniz? Bak dinle dinle. Abi geçen biliyorsunuz başkanın arabasını kaçırdık arkadaşlar. Bakalım bundan direkt göreve başlayalım. Nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz zaten. Ben oraya gidene kadar siz beğeni butonları yapıştırıyorsunuz. Yapıştır baba. Go go go, hadi bakalım. Oy çok hızlı gidiyorum, çok hızlı gidiyorum, dikkat. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, şunu da buradan açıklayayım. Abi ben burada hep yorum yazıyorum, hiç görmüyorsun da falan da filan da hiç cevap vermiyorsun, kalp atmıyorsun diyen bir sürü arkadaş var. Canlı yayına gelin arkadaşlar, oradan takip edin beni zaten. Bildirimler gelecektir. Oradan girip direkt canlı yayında ismimi söyle, abi beni yaz işte falan filan ne diyorsanız her bütün yorumları görüyorum. Oradan size kalp de gönderirim, isminizi de okurum arkadaşlar. Canlı canlı konuşuruz ya. Çok güzel olur. Gelin, link açıklamada değil direkt yorum yerine koyacağım. Oraya gelin, oradan beni takip edin. Hadi bakalım. Bunu söyledikten sonra isterseniz yavaş yavaş başlayalım. Oo, E'ye bas diyor, görev başlasın diyor arkadaşlar. Hazır mıyız? Şöyle bakayım, polisler falan gelebiliyor, sıkıntı yok. O zaman 3 2 1 görev başlasın. Şimdi LP gir diyor, oradaki silahları al diyor. Tamam okey, özel bir yer var herhalde orada. H tarafına gitmemi istiyorlar. Çok zorlanacağız arkadaşlar. Şurası, şura kapalı ama kırmam lazım, buraya girmem lazım. Of, 4 polis. Hadi.
Uf, o zaman hileyle gireceğiz. Hileyle giriyoruz arkadaşlar. Burayı çok güzel kapatmışlar. Hatta dur. Arabayı geri al. Arabayı geri al. Çok geri al şunu. Burayı belki kırabilirim arkadaşlar. Dur. Belli olmaz. Gel. 3, 2, 1. Kırıldı mı? Kırılmıyor. Hileyle giriyorum arkadaşlar. 3, 2, 1 girdim. Hop. Girdim. Adamları burada bak. Mafyanın adamları burada. Geliyorlar. Tamam, bu da gitti. Şuradan biri geliyordu sanki. Gördüm seni. Gördüm. Sniper. Sniper al. Biri daha var mı? Biri daha var mı? Aç. O ne lan? Lan o ne? Kim vuruyor? Görünmez adam. Hadi canım. Görünmez adamlar da var arkadaşlar. İçeri girmemiz lazım. Ulan! Görünmez. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görünmez adamlar var. Giriyorum. Giriyorum, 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 giriyorum. Bas, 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 bas. Sesleri geliyor. Ateş etmiyor. Ateş ederdi yoksa. Bak böyle yaptım, ateş ederdi bana. Gel. Şurada. Hemen açıp kapıyı vuracağım adama. Hazır mıyız? 3, 2, 1, go. Adam bir yerden ses veriyor ama nerede olduğunu görmüyorum. Devam et, devam et, devam et. Burada ödüm koptu lan. Tamam, bu da gitti. Silah değiştir, silah değiştir. Büyük silah al. Tamam. Gel. Aç kapıyı. Temiz. Geliyorum lan. Burada ne saklıyorlarsa artık onu da bilmiyorum ama Osman abi buraya gelmemi istedi. Aç kapıları. Kimse yok. Alırım, alırım. Kelleni alırım senin. Kelleni alırım, sıkıntı yok. Kellesi gitti. Devam. Oy, bomba attılar. Bomba attılar. Kapı açılsın. Temiz. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Bu da açılmıyor. Bu da açılmıyor. Açılmıyor. Aa, burası açılıyor. Tamam. Oo, buradalar. Oo, kapı kilitli. Kapı kilitli arkadaşlar. Kapıyı açmam lazım burada E'ye basarak. Dur bakalım, açalım şu kapıyı da bakalım nasıl geçeceğiz. Kapıyı açtım, tamam. Bayağı yediler. Bayağı yediler. Kalk. Kalk. Bitti mi? Yerim seni böyle. Siz ne iş çeviriyorsunuz da burada? Kime kötü iş yapıyorsun burada? Masum musun sen? Adamlara bak ya. Burada korona yapıyor bunlar var ya. Azdaki baksana. Maskeyle şundan bundan. Adamlar var ya, burada korona mı üretiyorsunuz lan? Ne üretiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz burada? Sen de. Bunun cezasını çekmeniz lazım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Öyle kurtulamazsın bundan.
Her şeyi kırdık. Tamam, sıkıntı yok. Devam et, devam et, devam et. Geliyor bak biri. Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Bu korona yapanların ya da neyse artık büyük ihtimal bir şey yapıyorlar burada ama. Kimse yok. Tamam, temiz. Kapı açılmıyor. Devam et. Alarm da çalıyor. Nereden? Son anda. Temiz mi? Temiz. Sen de git buradan. Hadi yallah. Hadi. Hadi. Şuradan alınacak şeyler almam lazım. Tamam. Burada bunların yaptığı bu pis şeyleri alıyoruz arkadaşlar şimdi. Direkt çantamıza koyuyoruz. Bakın şu an çantamıza yapıştırıyor. Süper. Aldık şimdi. Exit the lab to the front entrance diyor. Tamam. Geldiğim taraftan geri çık ve polislerden kurtul diyor arkadaşlar. Onu yapacağız. Tamam. Sıkıntı yok. Arabamız da dışarıda zaten, patlatmadılarsa tabii ki. Şu silahı çek de doğru dürüst hızlı bir şekilde koş. Tekrardan ön kapıya gitmemizi istiyor. Ve oradan kaçmamızı istiyor arkadaşlar. Hep beraber yapacağız bakalım. İstedikleri şeyi çantaya koydum. Böyle pis bir şeyler yapıyorlar. Ne olduğu da belli değil zaten. Alalım arkadaşlar, buradan çıkalım. Aa, burası değil mi? Ha, burası. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde. Bas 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 bas. Daha adam gelir mi bilmiyorum. Silahımı çektim ama. Gelirse hemen silahımı tekrardan alırım. Sıkıntı yok. 4 yıldız lan, ben 4 yıldızdan nasıl kurtulacağım ya? İmkansız resmen. Deneriz ha, kurtulamazsak hileyle kapatırız arkadaşlar bir şekilde. Gel. Bas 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 bas. Hatta uçak, helikopter de alırım lan. Bak güzel fikir ha. Helikopter çok güzel fikir. Helikopterle kaçabiliriz buradan. Dur hızlı bir şekilde helikopter alayım o zaman. Arabayla başka bir bak, arabayla bir yere kaçalım, ondan sonra helikopter alalım, tamam mı? Başlıyoruz o zaman, let's go. Allah helikopter. Allah Allah, helikopter geldi. Çat çat çat. Vuracaklar bizi. Aa! Koş koş koş. Bin. Şimdi polisler peşimde. Polisler niye peşimde abi? Ben burada kötü şeyleri kurtarıyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bas, bas. Oo! Abi neler bulduğuma inanamayacaksınız abi. Nedir bu böyle ya? Polisler peşimden geliyor. Şuna bak. Oo, tekerimi patlattılar. Tamam. Arka teker gitti. Arka teker gitti. Çık. Helikoptere. Helikoptere. Çık. Vehicle. Vehicle spawn. Çabuk. Planes değil. Helikopter nerede? Helikopter burada. Al abi şunu. Çalıştır. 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 Süper. Süper. Süper bas. Aa, geliyorlar. Let's go. Hadi bakalım. Aksiyona bak baba. Nereye götüreceğim onu da söylemiyorum ama polislerden kurtulmam lazım diyor önce. Buradalar.
Kaç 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 kaç. Aa! Oo, çok kötü oldu bu. Allah'tan patlamadı. Devam et, devam et, devam et. Devam et. Go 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 go. Polislerden bir kurtulalım arkadaşlar. Şöyle polislerden kurtulalım. 4 yıldız biraz zor olacak. Tamam, kurtulduk. Oh be. Delivery, şu adama bırak diyor bunları. Nerede bu adam? Arkamızda yakın bir yerde. Şurada mı? Nerede lan? Ha, iniş pistinde, tamam. O zaman 3, 2, 1. Yallah baba. Let's go. Çantamda nasıl olsa. Aşağıyı gösteriyor. Şurada bir yerde adama vereceğim herhalde. Buralarda mı lan? Nerede? Ha, helikopter iniş yerinde bekliyormuş zaten. Helikopter yerini gösteriyor baksana. Baba istediğini getirdim. Şimdi alıp bunu yakıp yok ediyorsunuz, tamam mı? Tamamdır. Şu adama vereceğiz herhalde. Selamlar abi. Getirdim. Hah, aldı. İşte bu. Yes. İşte budur abicim. Yaptık. Başardık. Para verdi mi? Para da vermedi herhalde. Aynen. Para niye verecek ki arkadaşlar? Güzel bir görev yaptık. Aldık oradan. Adamlar ne pislik ne şey varsa hepsini aldık. Oyunlarını bozduk arkadaşlar. Süper oldu bu. Başka bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zamanki gibi Türk Pro'da kalıyorsunuz. Herkesi canlı yayına bekliyorum. Saat 14.00'da hep beraber görüşüyoruz ha. Sakın. Sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Yorum kısmına in. Linke tıkla. Beni oradan takip et. Görüşürüz. Bay bay.